Panik bozukluğu anlamak için öncelikle kaygının ne olduğunu anlamamız gerekir. Kaygı, hepimizin tanıdık olduğu bir duygudur. Sınava girmeden önce, geç saatte bir telefon geldiğinde ya da ani bir gürültü ile uyandığımızda hissettiğimiz duygu kaygıdır. Bu duyguyu hemen herkes hayatının belli zamanlarında yaşar. Ama aşırı sersemlik, bulanık görme, uyuşma, seyirme, adalelerde gerginlik, boğulma ve soluğun kesilmesi derecesine uzanabilen nefes darlığı gibi duyumların da kaygının bir parçası olduğu çoğunlukla bilinmez. Bu nedenle de e, bu bedensel duyumlar ortaya çıktığında kişi neden olduğunu anlayamaz ve o anda önemli bir bedensel hastalığı olabileceğini düşündüğü için sıkıntısı panik derecesine ulaşabilir. Şimdi bu belirtilerin neden ortaya çıktığına kısaca bakalım. Kaygı ne zaman ortaya çıkar? Bir tehdit ya da tehlike ile karşılaştığımız zaman. Anksiyetenin temel amacı kişiyi kaçma veya savaşma tepkisine hazırlayarak tehlikeden korumaktır. İlkel dönemlerde aslanla karşılaşan bir insanda olduğu gibi bu duygu günümüzde de işe yarar. Bir araba hızla size doğru yaklaşırken bu duygu sizi ezilmekten kurtarır. Peki kaygılandığımızda vücudumuzda neler olur? Otonom sinir sistemi devreye girer. Bu sistemdeki vücudun enerjisini arttıran ve harekete hazırlayan sempatik sinir sistemi kaçma savaşma tepkisinden sorumludur. Örneğin kalp atışlarımız hızlanır, terleriz, hızlı soluruz. Tehlike geçtiğinde ise parasempatik sinir sistemi devreye girer. Vücut tekrar normal haline döner ve gevşer. Burada önemli olan tüm bu belirtilerin kişiye zarar vermeye değil, korumaya yönelik olduğunu hatırlamamızdır. Yani kaygı sonsuza dek sürmez veya giderek artan bir tarzda kişiye zarar verebilecek bir seviyeye yükselmez. Tehlike geçse ve vücudumuz tepki vermeyi durdursa bile bu kimyasal maddeler bir süre daha vücudunuzda kalacağı için kendinizi endişeli ve heyecanlı hissedebilirsiniz. Bu kesinlikle doğal ve zararsız bir durumdur.